Sevgili öğrenciler, bugün 5. sınıf İngilizce dersinin beceri temelli sorularının 4. ünitesini çözeceğiz. My Daily Routine, yani günlük aktivitelerimle ilgili bir test. Which of the following time does not George say in his daily routine? George günlük aktiviteler içinde aşağıdaki saatlerden hangisini söylemiyor? Bakalım. I get up early very early at 6 in the morning. Saat kaçta kalkıyormuş? Saat 6'da. Bakalım saat 6 var mı? Evet, 6 Adana'da var. Bundan bahsediyor. I have a shower at 9:30. Saat 9:30 ne demekti? Saat 9.30'da duş alırım dedi. 9.30 var mı? 9.30 yok. Devam edelim. I have breakfast at 10 past 8. 10 past 8 ne demekti? 8'e 10 geçe kahvaltı yaparım diyor. 8'e 10 geçe de yok. Devam edelim. I go to the gym 3 times a week. Haftada 3 times 3 kez. 3 kez diyor jimnastik salonuna giderim. Saat kaçta? At 3:40. 3:40, 3:40. Dijital bir saat söylüyor burada. 3:40 var mı? 3:40. Evet, burada var. A ve D'yi söyledi. I get back home at 5:15. 5'i çeyrek geçede ne yapıyormuş? Eve geri geliyormuş. 5:15. 5'i çeyrek geçede var. O zaman Adana, Ceyhan ve Denizli'den bahsetti. Ama B şıkkındaki 20 past 9 yani 9'u 20 geçeden bahsetmedi. Bize de zaten bahsetmedi şıkkı soruyordu. Geçelim diğer soruya. Which question doesn't, bakın yine doesn't have an answer in Greg's routine. Greg'in rutin neydi? Rutin günlük yapılan işler demekti. Greg'in rutininde yani günlük işlerinden hangisinin cevabı yoktur diyor. Bakalım. Hello Steve. Merhaba Steve. My name is Greg. Benim adım Greg. This is my daily routine. Bu benim günlük bir rutinim diyor. I get up at 7:30. Saat 7.30'da kalkarmış sabahları. I have cheese and olives for breakfast. Kahvaltıda peynirle zeytin yermiş. My mother takes me to school every morning. Annesi okula götürürmüş. I have six classes every day. Her gün 6 dersim var. I get back home at 3:30. 3.30'da eve geri dönerim diyor. I do my homework after school. Okuldan sonra ödevimi yaparım. We have dinner at 7. Saat 7'de akşam yemeği yeriz. I go to bed at 10:30. Saat 10:30 10.30'da da yatağa giderim diyor. Hangisinin cevabı yoktur dedi. What time do you get up? Saat kaçta kalktığının sorunun cevabı var mı? Var. Bu değil o zaman. How do you go to school? Okula nasıl gider? My mother takes me school dedi burada. Annem beni okula götürür. Bu da var cevabı. What time do you watch TV? Saat kaçta televizyon izliyorsun cevabı var mı? Eve geliyor. Ödevlerini yapıyor. Akşam yemeği yiyor. Sonra da yatıyor. Akşam televizyon izler diye bir cevap yok. O yüzden Ceyhan'dan bahsetmiyor. Peki D'ye var mı? What do you do after school? Okuldan sonra ne yapıyorsun? Eve geldikten sonra yaptığı aktiviteleri bize söylüyor. Ödev yapıyor. Akşam yemeği yiyor gibi. O yüzden C şıkkının What time do you watch TV? Kaçta televizyon izliyorsun sorusunun cevabı yok. Geçelim 3'e. What time does he get back home? Saat kaçta geriye eve geliyor? Bakalım. Bakın aynı cümle burada var. I get back home at 3:30. Saat 3.30. 3:30, 3.30 burada. Evet. Özellikle paragraf sorularını çözerken belli noktaların altını çizerek soruları çözerseniz soru çözmede daha verimli bir sonuç elde edersiniz. Bunlara dikkat edelim. Dördüncü soru. Hello Joseph, how many books have you got? Merhaba demiş. Kaç tane kitabım var? 25 books in the living room. Oturma odasında 25 tane. 7 books in my room. Odamda da diyor 7 tane. So böylece diyor kaç tane kitap oluyor? 25 artı 2 32. 32 tane kitabı var toplamda. Beşinci soru. Which photo is the missing one according to the photos above? Yukarıdaki resimlere göre hangisi paragrafta bahsediyor? Buraya gelecek olan, kayıp olan resim hangisidir diyor. Missing. Yok olan, kayıp olan demek. Sue gets up late at weekends. Hafta sonları geç kalkarmış. Birinci resim. She has a shower. Duş alırmış. After breakfast. Kahvaltıdan sonra she draws picture. Draw picture ne demektir? Resim çizmek. O da var. She does her homework in the evenings. Akşamları ne yapıyor? Do homework. Ödev yapıyor. And goes to bed at 10:30. Ve yatağa 10.30'da gidiyor. Peki eksik olan ne var? Ödev yapmak ve yatağa gitme. Burada ödev yapmak var mı? Var. Yatağa gitme ile ilgili bir resim olmadığına göre B şıkkı buraya gelmesi gereken. Altıncı soru. Dave swims, tablo vermiş. Tabi buradaki tabloya göre yapacağız. Swims on the second day of the week. Second ne demekti? İkinci. İkinci günü. Haftanın ikinci günü ne yapıyor? Pazartesi, salı ikinci günü oluyor. Yüzüyor. Evet. İkinci günü yüzüyor. Muhtemelen cevap Adana. Diğer şıklara da bakalım. Dave dances with friends on Monday. Pazartesi günü arkadaşlara dans mı ediyor? Hayır. Alışveriş yapıyor. Goes shopping at weekend. Hafta sonu alışverişe mi gidiyor? Hayır. Pazartesi gidiyordu.
Pazartesi gidiyordu. Goes fishing on Saturday. Cumartesi günü balığa mı gidiyor? Hayır, dansa gidiyor. Zaten cevabımız neydi? Haftanın ikinci günü yüzmeye gidiyor. Yani salı günü. Evet. Bize burada zaten özellikle on Tuesday Dave swims demiyor. Second day of the week. Haftanın ikinci günü diyor. Yani direkt Tuesday deseydi zaten çok basit olurdu. O yüzden buradaki sıra sayılarını da bilmemiz gerekiyor. First birinci, second ikinci, third üçüncü gibi gidiyor bu şekilde. Evet, 7. Carmen, tabloya göre bakacağız yine. Rides a bike on Wednesday at 3:30. Çarşamba günü 3.30'da bisiklete mi biniyor? Bakalım, Wednesday ride a bike ama 3.30'da binmiyor. 2.30'da biniyor. O zaman cevap bu değil. Carmen goes swimming on Friday at 4:30. Cuma günü saat 4.30'da yüzmeye mi gidiyor? Friday 4.30 yüzmeye gitmiyor. Nereye gidiyor? Playing the guitar. Gitar çalmaya gidiyor. Bu da değil. Carmen watches TV and does puzzle at the weekends. Hafta sonları televizyon izleyip puzzle mı yapıyor? Bakalım hafta sonu günlerine. Saturday and Sunday do puzzle, watching TV. Evet, o zaman cevabımız Ceyhan. Hafta sonu yaptığı aktiviteler bunlar. Geçelim 8'e. Which answer order must the bee follow? Arı diyor hangi cevap sıralamasını takip etmesi gerekiyor? Bakalım, eşleşme sorusu yani kısacası. What do you have for breakfast? Kahvaltıda ne yaparsın? Şimdi kahvaltıda ne yaparsın sorusu yemekle ilgili bir soru olduğu için o zaman 3 ile başlayacak. Peynir, zeytin, yumurta. 3 ile başlayan hangisi var? Şıklara bakalım. Hepsi de 3 ile başlıyor. O zaman devam ediyoruz. What time do you get up? Burada bir sıkıntı var. What time do you get up? Kaçta kalkıyorsun? Biz kaçta kalkarız? Sabahları kalkarız, uyanırız değil mi? In the morning. O zaman in the morning cevabı olacak. At 7. Sabah 7'de. Evet. 3, 4 ile devam edecek. 3, 4 ile devam eden hangi şıklar var? B ve C. A ve D'yi eledik. What time do you go to bed? Saat kaçta yatağa gidersin? Gece gideriz biz yatağa. O zaman 3, 4, 2 diye devam edecek. Bakalım 3, 4, 1 bu değil. 3, 4, 2. Evet, C şıkkımızı bulduk. When do you go to shopping? Ne zaman alışverişe gidersin? Pazar günleri. Doğru cevabımız Ceyhan. Gelelim 9'a. In the paragraph above there is no information about. Bilgi yoktur diyor. Hi, I am Jill. Merhaba, ben Jill. I am 10 years old. 10 yaşındayım. I live in England with my parents. Ailemle birlikte İngiltere'de yaşıyorum. I wake up at 6:30 on weekdays. Weekday neydi? Hafta içi günler demekti. Weekend hafta sonu, unutmayalım. Hafta içi günlerde saat 6.30'da kalkarım.
I have breakfast with my family. Ailemle birlikte kahvaltı yaparım diyor. I like eggs. Ben yumurta severim. But my parents like cheese. Ama ailem peynir ve cips sever diyor. Patates kızartması. I go to school by bus. Okula otobüse giderim. Babam Jack goes to work by train. Trenle gider işe. Annem de diyor arabayla gider. I have lunch at school. Okulda öğle yemeği yerim çünkü I have classes in the afternoon. Öğleden sonra da diyor derslerim var çünkü diyor okulda yerim öğlen yemeğimi. After school, okuldan sonra I arrive home at 3:30. Öğleden sonra 3.30'da eve varırım. Play basketball. Basketbol oynarım parkta. In the evenings, akşamları da we watch TV, televizyon izler. Talk about our day. Günümüz hakkında konuşuruz diyor. Hangi bilgi yoktur? Yukarıda ailesiyle ilgili bilgi var mı? Var. Ailesinin ne yaptığı, nasıl işe gittiği, kahvaltıyı beraber yaptıklarından bahsediyor. Friends, arkadaşlarıyla ilgili bir bilgi vardı bize. Arkadaşlarıyla ilgili bir bilgi yoktu. Parka giderim, basketbol oynarım diyor. Ama arkadaşlarıyla ilgili bilgi vermedi. Hobileri neler? Sevdiği şeylerden bahsediyor mu? Sevdiği şeylerden de bahsediyor. <clears throat> Ne seviyor burada? İşte basketboldan hoşlandığını söylüyor. Oynadığını söylüyor. İşte yumurta seviyorum diyor. Gibi bilgiler vermiş bize. Bakalım diğeri. Daily routine, günlük aktiviteleri var mı? Zaten baştan aşağı günlük aktivitesinden bahsediyor. Fakat arkadaşları ilgili hiçbir bilgi yok. O zaman there is no information about Jill's friends. B seçeneği. Question does not have an answer in the text. Yine aşağıdakileri soruların hangisinin cevabı yoktur demiş bize. Bakalım hemen paragrafı hızlı bir şekilde. Merhaba, benim adım Susan. I get up 7 o'clock in the morning. Saat 7'de kalkarım. Yüzümü yıkarım. Wash my face. Yüzümü yıkarım. I have breakfast. Kahvaltı yaparım. Ne zaman? At quarter past seven. 7 çeyrek geçe kahvaltı yapıyor. I get dressed. Giyinirim. Okul otobüsüne binerim. Saat 8'de. My class start at quarter to nine. 9'a çeyrek kala. Derslerim başlar. I arrive home at half past three. 3.30'da eve geri varırım diyor. Arrive, eve dönmek, varmak. I do my homework. Ödevimi yaparım. We have dinner at half past seven. Akşam 7.30'da da diyor. Ne yaparız? Akşam yemeği yeriz. <clears throat> When does she go to bed? Saat kaçta yatağa giderden bahsediyor mu? Hayır. Neden? Çünkü en son akşam yemeğini yediklerinden bahsediyor. Ondan sonra da bir bilgi vermemiş. Direkt Adana'da bizim cevabımız çıkıyor. O zaman doğru seçeneğimiz Adana. What time does she get up? Saat kaçta kalkıyordu? Onunla ilgili bilgi vardı zaten. 7 o'clock. <clears throat> How does she go to school? Okula nasıl gider? By school bus dedi. Burada da yazıyor. School bus. Onun cevabı da var. What does she do in the evening? Akşamları ne yapar?
We have dinner at 7:30 in the evening. Akşamları da 7.30'da yemek yeriz diyor. Onun cevabı da var. Ama Adana'nın cevabı yok. She comes home back. Come back home. Eve geri dönmek. Yani arrive. Arrive kelimesiyle eşletiyor. Kaçta geliyor? At 3:30. 3.30'da öğleden sonra. 3.30 hangi seçenekte var? C seçeneğinde. Evet. Doğru cevabımız bu. Which of the following is odd? Odd neydi? Sıra dışı, gruba uymayan. Yani bunların hangisi seçenek dışında kalacak? Onu soruyor bize. 7 o'clock saat 7 var mı? Var. Bu var. Half past nine saat 9.30 var mı? Var. Quarter to eight 8'e çeyrek var demekti. Yani 7.45 var mı? Var. Quarter past eight 8'i çeyrek geçe var mı? Yok. O zaman sıra dışı olan, gruba uymayan seçeneğimiz D. Geçelim 13'e. The visual above is about Arthur. Yukarıdaki görsel, visual görsel demek. Arthur'un neyle alakalı? Sabah kalkıyor, okula gidiyor, yemeğini yiyor, akşam uyuyor. Yani bir gününü bahsediyor, değil mi? En sevdiği aktivitelerden bahsediyor. Hayır. Okul derslerinden bahsediyor. Hayır. Daily routine neydi? Günlük rutin, günlük işler, günlük aktiviteler demekti. Evet, günlük aktivitelerinden bahsediyor. Family life, aile hayatı mı? Hayır. O zaman cevabımız Ceyhan. Gelelim 14'e. Which of the following does not complete the dialogue? Hangisi tamamlamaz diyor. Hi Daisy. Hi Jane, how are you doing? Merhaba Jane, nasılsın demiş. Hi Daisy, merhaba Daisy. I feel sleepy. Uykuluyum demiş. O da bir soru soruyor. Karşılık olarak cevap I wake up at 7 o'clock. Wake up neydi? Uyanmak. Saat 7'de uyanırım diyor. O zaman kaçta uyanıyorsun diye soracak herhalde. What time do you get up? Saat kaçta uyanıyorsun cevabı var mı burada? Var. Burada by school bus, okul otobüsüyle demiş. Nasıl gidersin diye soracak muhtemelen. How do you go to school? Okula nasıl gidersin? By school bus. Bunun cevabı da var. Yes, I have something in the canteen. Evet, kantinde bir şeyler yerim, alırım anlamında söylüyor. Burada da gene bakın have ile söylemiş, sormuş. Do you have lunch at school? Okulda mı kahvaltı yapıyorsun? Öğle yemeğini yiyorsun. Evet, yes, I have something in the canteen. Kantinde bir şeyler alıyorum diyor. Bunun cevabı da var. Fakat do you feel sleepy? Uykulu musun sorusunun cevabı yok. Adana. Burada bu Hi Daisy, I feel sleepy. Merhaba, ben uykulu hissediyorum. Sizi yanıltmasın. Bunu söyleyen kim? Jane. Bir daha kaldırıp da Daisy do you feel sleepy sorusunu bir daha sormasına gerek yok. Çünkü kız zaten ne dedi? Ben uykuluyum diye burada bahsetti. Bir daha sormak mantıksız olurdu. O yüzden cevabımız Adana. Geçelim 15. soruya. Which of the following answer doesn't complete? Hangisi tamamlamaz demiş. Bakalım. Do you get up early? Erken mi kalkarsın?
Biz ne demiştik? Daha önce de bahsetmiştik. Yardımcı fiille sorulan sorulara yes veya no ile cevap veririz. Soru kelimeleriyle sorulan sorulara ise yes veya no ile cevap vermeyiz. Ne soruyorsa onun cevabını veririz. Bak, soru kelimeleri nelerdi? WH question. WH demek zaten WH ile başlayan. Yani Türkçedeki 5N 1K soruları. Bakalım. Burada do you yardımcı fiil olduğu için yes ve no ile cevap veren ne var? Deniz var. Yes, I do. Anlam olarak da uyuyor. Do you get up early? Erken mi kalkarsın? Evet. Bunun cevabı var. What do you do in the morning? Sabahları ne yaparsın? Saat vermiş. Bu olmaz. I go by school bus. Okul otobüsüyle giderim. Bu da olmaz. Ne yaptığını soruyor. I wash my face. Yüzümü yıkarım. And have breakfast. Kahvaltı yaparım. Sabahları yapılır değil mi kahvaltı? O zaman Adana'da var. What do you have for breakfast? Ne yaparsın kahvaltıda diyor. Yani ne yersin anlamında. Böyle bir cevap var mı? Zeytin, peynir vesaire diye bir cevap var mı? Yok. Devam edelim. What time do you leave for school? Okul için, for için demekti. Okul için kaçta ayrılırsın diyor. Evden ayrılmak demek leave. Burada saat vermesi lazımdı. Evet, quarter to eight, 8'e çeyrek kala. Bunun cevabı da var ama neyle gidersin, nasıl gidersin sorusu var mı? Burada yok. O zaman böyle bir cevabı da yer yok. B seçeneğimiz doğru seçeneğimiz. Geçelim. The conversation about Henry's. Bu diyalog neyle alakalı? Henry'nin. Sabah kaçta kalkarsın? Sabah ne yaparsın? Kahvaltıda ne yersin? Okula kaçta gidersin diyor. Yani sadece sabahtan bahsediyor. School timetable. Okul programı mı? Okul ders programından bahsediyor mu? Hayır. En sevdiği derslerden bahsediyor mu? Hayır. Time for lunch. Öğle zamanına mı bahsediyor? Öğle zamanı ile ilgili hiçbir bilgi yok. Sadece sabah zamanı ile ilgili var. Yani gündüz rutini. Morning routine. Doğru cevabımız Ceyhan. Çünkü sadece sabahtan bahsediyor bize burada. Geçelim 17'ye. According to text, Jane. Parçaya göre Jane gets up at 7:30 on weekdays. Weekday neydi? Hafta içi günler demekti. Hafta içi günlerde kaçta kalkıyormuş? 7:30, saat 7.30'da. She has breakfast with her family. Ailesiyle birlikte kahvaltı yapıyormuş. She has lunch at school. Okulda öğle yemeği yiyormuş. Çünkü she has classes in the afternoon. Öğleden sonra da dersleri varmış. Okulda kalıyormuş. After school, okuldan sonra she arrives home about 3:30. 3.30 gibi eve varıyor tekrar. Arrive varmak demekti. Plays games in the park. Parkta oyunlar oynuyor. In the evening, akşamları she spends some time with her family. Spend neydi? Harcamak. Time zaman. Zaman harcar ailesiyle, biraz zaman geçirir anlamında. Hafta sonları Weekend, hafta içi de weekdays demekti, unutmayalım. She gets up at around 10 o'clock. Hafta sonları da saat yaklaşık diyor 10 gibi uyanır. She plays games. Oyunlar oynar. Nerede? In the garden. Bahçede. In the afternoons, öğleden sonra oyunlar oynuyormuş. She goes online. İnternete girer diyor kuzenleriyle birlikte. Then şey pardon, they play computer games. Ne yaparlarmış? Bilgisayar oyunu oynarlarmış. Parçaya göre Jane gets up late on weekdays. Weekday neydi? Hafta içi günlerde. Hafta içi günlerde geç mi kalkıyor? Hayır. 7.30'da kalkıyor. Bu değil o zaman. Jane plays football at lunchtime. Öğle arasında futbol mu oynuyor Jane? Hayır. Okulda olduğu için öğle arasında ne yapıyor? Yemeğini yiyor. Jane has breakfast before her family. Jane before ne demekti? Önce. Ailesinden önce mi kahvaltı yapıyor? Hayır. Ailesi ile birlikte. Bakın buradaki with neydi? Has breakfast with her family. Ailesiyle birlikte kahvaltı yapıyor. O zaman Ceyhan da değil. According, Jane plays computer games at the weekend. Hafta sonu bilgisayar oyunu mu oynuyor? Evet. Çünkü bize burada ne dedi? At the weekends 10'da uyanır hafta sonları. Bahçede oyunlar oynar. Öğleden sonra da internete girip kuzenleriyle bilgisayar oyunu oynar demişti. Hafta sonu aktivitesi de bu. There is no information about. Bu bilgi yoktur diyor paragrafa göre. When she goes online. Ne zaman internete girenin bilgisi var mı? Var, hafta sonu. Where she has her lunch. Nerede kahvaltı yapar? Şey pardon, nerede öğle yemeği yer? Okulda yer. Çünkü öğleden sonra da dersleri vardı. What she eats for breakfast. Kahvaltıda ne yer? Ne yerden bahsediyorum yani. Ne yediklerinden bahsediyor mu? She has breakfast with her family. Ailesiyle birlikte kahvaltı yaptığından bahsediyor. Fakat daha sonra ne yediklerinden bahseden bir cümle yok. O zaman there is no information about what she eats for breakfast. Kahvaltıda ne yedikleriyle ilgili bir bilgi yok. What time she gets up on weekdays? <clears throat> Hafta içi demekti. Hafta içi günlerde kaçta kalkıyordu? İlk cümlede vardı zaten. 7.30'da. Geçelim 19'a. Which of the following is out according to timetable? Hangisi sıra dışı kalır? Yani grup dışında kalır. Bakalım. Half past 12. Kaçtı? 12.30. 12.30 var mı? Bakıyoruz. Biraz daha büyütelim. 12.30 var mı burada? Var. Devam edelim. 12.30 var. Quarter to eight kaçtı? 8'e çeyrek var. To neydi? Var demekti zaten. 8'e çeyrek var demek ne demek? Burada 8'e çeyrek varı nasıl gösterecek? 7.45 diye gösterecek. 7.45 var mı? Var. O zaman B de var. 20 to 6, 6'ya 20 var demekti. To var. 6'ya 20 var.
6'ya 20 var, nasıl söylemesi gerekiyor? 17.40 dijital olarak bu da var. 10 to 5, 5'e 10 var. Yani 5'e 10 var. 16.50 olması lazım. Var mı burada? Öyle bir saat yok. O zaman there is no, pardon, D şıkkı grup dışında kalan seçenek oluyor. Geçelim son sorumuza. The text is about Lisa's. Buradaki parça Lisa'nın neyiyle alakalıdır diyor. Okul hayatı mı? Günlük rutini mi? En sevdiği ders mi? Hafta sonu aktiviteleriyle ilgili mi? Bakalım. Lisa is an English teacher in London. Lisa Londra'da bir İngilizce öğretmeniymiş. On weekdays, hafta içi günlerde she always gets up at about quarter past seven, 7.30 gibi, pardon, 7 çeyrek geçe gibi <clears throat> uyanırmış. She has a shower, duş alırmış. Then she has breakfast with her husband and daughter. Kızıyla ve eşiyle birlikte kahvaltı yaparlarmış. After breakfast she goes to school by bicycle at half past seven, şey half past eight, saat 8.30 gibi diyor. Bisikletiyle beraber okula gidermiş. At about half past one, saat 1.30 gibi she usually has lunch, genellikle öğle yemeğini yermiş. She finishes work at 5 p.m. Öğleden sonra 5 gibi işi bitermiş. She has dinner about 7 o'clock. Saat 7 gibi akşam yemeği yer. She has a cup of coffee. Bir fincan kahve içer. In the evening, akşamları she watches television. Televizyon izler. She likes listening to music. Müzik dinlemekten hoşlanır. She goes to bed at about half past 11. Saat 11.30 gibi de yatağa gider uyurmuş. The text is about Lisa's. Bu parça Lisa'nın neyle alakalı? Okul hayatıyla ilgili mi? Hayır, sadece okuldan bahsetmiyor. Günlük aktivitesiyle ilgili mi? Muhtemelen öyle. Favorite subject, en sevdiği dersle ilgili mi? Hayır, sadece en sevdiği dersten hiç bahsetmez zaten. Weekend activities, hafta sonu aktiviteleri ilgili mi? Hayır, burada bize hafta içinden bahsediyor. Sabah kalkıyor, öğlen yemeğinden bahsediyor. Öğleden sonra kaçta geliyor, akşam kaçta yemek yiyor, gece kaçta uyuyor. Yani bir gününden bahsediyor, koca bir gün. Yani Lisa's daily routine, günlük aktivitelerinden bize bahsediyor. Evet arkadaşlar, bugün de 5. sınıf İngilizce beceri temelli sorularının 4. ünitesi My Daily Routine, günlük aktivitelerim konusunun testini bitirmiş olduk. Sizler de bu testlerden faydalanmak için notlarınızı alın. Test çözerken testi nasıl çözdüğümüze, nelerin altlarını çizdiğimize dikkat edelim. Böylece sizler de denemelerde hiçbir yanlış çıkartmadan güzel sonuçlara ulaşırsınız. Videoyu beğenip paylaşırsanız daha fazla kişiye ulaşır. Hepinize iyi çalışmalar, başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.